Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babagannuş yapıyoruz. Onun için öncelikli olarak üç tane patlıcanım var, üç tane kapya biberim var kırmızı, dört tane de yeşil biberim var. Ben bunun hepsini ocakta közledim. Hazır. Şimdi kabuklarını soyacağım. Onun dışında üç diş sarımsağım var, e, zeytinyağı ve nar ekşim var ve tuz. Siz e, zeytinyağı ve nar ekşisini aynı zamanda tuzunu damak zevkinize göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Patlıcanımı ve biberlerimi güzelce soydum ve şöyle küçük küçük doğradım. Ardından üç diş sarımsağım var. Siz daha az severseniz daha az da ilave edebilirsiniz ya da miktarı arttırabilirsiniz. Burada nar ekşisi ve zeytinyağım var. Bunu tamamen kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu koyup karıştırıp servise hazırlayacağım. Babagannuşumuzu servise hazırladık. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.